Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir patlıcan oturtması tarifi paylaşacağım. Gerçekten harika bir lezzet. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce soğan ve sarımsağı robottan geçirelim. Daha sonra uygun bir kaba soğan, kıyma, nane, pul biber, kimyon, salça ve biraz tuz ekleyip elimizle iyice karıştıralım. Yıkayıp yuvarlak yuvarlak doğradığımız patlıcanları sıvı yağda kızartalım. Yağını çekmesi için havlu kağıt üzerine alalım. Bu arada domatesleri de ay şeklinde doğrayalım. Borcama bir patlıcan, bir kıyma, bir domates gelecek şekilde yan yana dizelim. Bütün malzeme bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Sosu için bir kaseye bir yemek kaşığı salça, biraz sıvı yağ, tuz ve su ekleyip iyice karıştıralım ve yemeğimizin üzerine gezdirelim. Daha sonra tepsinin üzerini önce yağlı kağıtla sonra alüminyum folyoyla kapatalım. 200 derece fırında pişmeye bırakalım. Gerçekten aşırı lezzetli bir yemek oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.